Ramazan Kadirov. Çeçenistan'ın değişmez başkanı, kendi ifadesiyle Putin'in sadık piyadesi. Kremlin'in has adamı.
За рулем у нас сидит один человек, Владимир Владимирович Путин, а мы пехотинцы. Будем, что они скажут, что и будет. Да здравствует Кремль!
Muhalefete ürkütücü tehditleri, sansasyonel açıklamaları, Putin hariç herkese meydan okuyan tavırlarıyla Rusya'nın ülke içinde en çok konuşulan, ülke dışında en çok bilinen ismi. Kimilerine göre kan dökmekten ve yargısız infazdan çekinmeyen küçük padişah. Kimilerine göre iki savaştan sonra harabeye dönen Çeçenistan'ı yeniden kurup düzen sağlayan aktif bir yönetici. Kimilerine göre Putin'in iki savaş, yüzlerce ölüm ve büyük maliyetle itaat sağladığı Çeçenistan'da katlanmak zorunda olduğu tek seçenek. Kimilerine göre Putin'in konuşan dili, vuran eli. Dojd televizyonunun eski genel yayın yönetmeni Mihail Zigar, kendi kitabında Putin'in Kadirov'la ilişkisini Rus liderin yakın çevresindeki bir kaynağın bu cümleleriyle açıklıyordu.
And the, the first T V channel under that they were to do that, they thought that they were right.
Putin'in Kadirov'la özel ilişkisi var. Bir bölgenin başkanının Putin'den başka kimseyi otorite olarak görmemesi çarpık bir sistem elbette. Ama böyle.
Putin мой кумир. Мой кумир Путин. Я его...
Putin, İkinci Çeçen Savaşı sırasında Çeçenlerin en etkili temsilcilerinden Başmüftü Ahmet Kadirov'u kendi tarafına çekmeyi başardı. Kadirov, seçime kadar bölgeye doğrudan başkanlık getirilmesini önerdi ve on iki Temmuz iki bin tarihinde Putin'in emriyle Çeçenistan'ın başına getirildi.
Те, кто выбирают Масхадова, выбирают войну. Все эти люди, где бы они ни находились, на территории России или за ее пределами, будут рассматриваться нами как пособники террористов.
iki bin üçte ise seçim yapılarak Çeçenistan Cumhurbaşkanı oldu. Kadirovlar ailesinin Çeçenistan'ı yönetme serüveni böyle başladı. Ancak bir sene sonra Ahmet Kadirov, Zafer Günü töreni dolayısıyla düzenlenen konserde üzerinde bulunduğu platformun patlatılması sonucu öldürüldü.
Ertesi gün Putin, Ahmet Kadirov'un oğlu Ramzan Kadirov'u kabul etti. Bu Putin'le Ramzan'ın ilk karşılaşmasıydı.
Четырех лет, последних четырех лет, президент Чеченской Республики Ахмат Хаджи Кадыров достойно и мужественно исполнял свой долг перед своим народом. Это был по-настоящему героический человек.
Putin'in kafasında Birinci Çeçen Savaşı'nda kendisine karşı savaşmış, İkinci Çeçen Savaşı'nda ise yanında yer almış Ramzan'ı babasının koltuğuna oturtmak vardı. Ancak yaş engeline takıldı. Yaş sınırı olan otuza daha üç sene vardı. O yüzden geçici olarak Alu Alhanov Çeçenistan Devlet Başkanlığı'na getirildi. Ramzan Kadirov başbakan oldu. Aslında ise bölgeyi yöneten oydu. Rus gazeteci Anna Poliitkovskaya o dönem Kadirov'un bölgenin tek sahibi olduğunu, devlet başkanını ayağına çağırdığını, hatta neredeyse başkenti yaşadığı köye taşıdığını yazıyordu. Kadirov'un iddiaları ise her gün büyüyordu. Ben Çeçenistan'da değil, tüm Kuzey Kafkasya'da düzen sağlayacağım diyordu. Putin'in Çeçenistan Savaşı'nı ve hem de Kadirov'un eylemlerini eleştiren Anna Poliitkovskaya, yedi Ekim iki bin altıda Putin'in doğum gününde evinin asansöründe kurşunlanarak öldürüldü. Rusya'da muhalifler bu suikastin Kadirov'un Putin'e doğum günü hediyesi olduğunu söyledi uzun süre. Kadirov iddiaları reddetti. Ancak Politkovskaya davası Rusya tarihinde kara leke olarak kaldı. Takip eden yıllarda da Ramzan Kadirov'un adı hep suikastlerle anıldı. iki bin altıda babasının eski koruması Movladi Baysarov Moskova'da öldürüldü. Moskova, Baysarov'un gözaltına alındığı sırada polise mukavemet gösterdiği için öldürüldüğünü duyurdu ve konu kapatıldı. iki bin sekize gelindiğinde Kadirov'un adı yine bir ölüm olayına karıştı. İkinci Çeçen Savaşı'nda Ahmet Kadirov gibi Putin'in tarafına geçen Yamadayev kardeşleriyle Ramzan Kadirov arasında bir gerilim olduğu biliniyordu. Yamadayev kardeşlerden biri iki bin sekizde, diğeri iki bin dokuzda öldürüldü. Şüpheliler arasında Kadirov'un sağ kolu Adem Delimhanov da vardı. Müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ancak iki sene sonra serbest bırakıldı. Kadirov'un adının geçtiği en ses getiren ölüm olaylarından birisi ise Memorial İnsan Hakları Kuruluşu'nda görevli insan hakları savunucusu Nataliya Estemirova oldu. Çeçenistan'da insan hakları ihlallerini araştıran Estemirova, Haziran iki bin dokuzda Grozny'de yaşadığı evin önünden kaçırıldı. Sonra ise kafasından ve göğsünden kurşunlanmış cesedi İnguşetya'da bir orman yolunun kenarında bulundu. Ancak Ramzan Kadirov bundan da sıyrılmayı başardı.
iki bin on beş senesinde Putin'in en sert muhaliflerinden Boris Nemtsov, Kremlin'in dibinde suikaste kurban gitti. Kırım'ın ve Donbas'ın Rusya tarafından işgaline tepki gösteren ve Rusya'nın yalanlarını ifşa eden rapor hazırlayan Nemtsov'un ölüm tarihi de sembolikti. Kırım'ın işgal yıl dönümünde, yirmi yedi Şubat'ta. Muhalif kamuoyu nezdinde Nemtsov'un öldürülmesinde de Kadirov başroldeydi. Ancak sorgulanmadı bile. Nemtsov'un katlinde ismi geçen sağ kolu Adem Delimhanov'u da kimse rahatsız bile etmedi. Böylece Putin'in dokunulmaz piyadesi, sayısız mülkleri, son model arabaları, altından yapılmış tabancalı muhafızları, milyarlarca doları, kendisine ait on binlerce savaşçıdan oluşan ordusuyla Rusya kolluk kuvvetlerine bile kafa tutan, düşman gördüklerini kafa kesmeyle tehdit eden küçük tirana dönüştü. Cezasızlık adasına çevirdiği Çeçenistan'da öldürdüğü kimsenin hesabı sorulmadı. Düşman gördüğü herkesi kafasını, dilini kesmekle tehdit etti. Tehditlerden kaçanların eşlerini, annelerini rehin aldı. Meydanlarda lanetleme törenleri düzenletti. Sadece Çeçenistan, sadece Kuzey Kafkasya, sadece Rusya ile yetinmedi. Bir gün Gürcistan'a, Donbas'a savaşçılarını gönderdi, bir gün Batı'ya hareket etmeye, bir gün Türkiye'yi tehdit etmeye,
Сепаратисту, террористу, дон, чудон, нахбайт, нахалк бина дон, если Турция дон, та дуда парк штокши улич бу дон, вай токыры да се землю се давар Америка аш, са уце дон, уқаш, важу уқаш, важу дон.
bir gün Ukrayna'ya parmak sallamaya başladı.
Даже слово не хочу давать, да. Пользуясь случаем, да, хочу давать совет, да, пока действующему президенту Зеленскому, пока он не стал да, экс-президентом Украины, да, он, чтобы он поскорее позвонил нашему президенту, верховному главнокомандующему Владимиру Владимировичу Путину, попросил извинений, что вовремя не сделал это и должен делать шаг, чтобы сохранить Украину, красивую республику и украинский народ. Попросить прощения и прийти на все условия, которые сегодня требует Россия. Но это для него.
Peki bütün ülkeyi kontrol altında tutan Putin neden Kadirov'un Çeçenistan'ı kimsenin giremediği, yasalarla değil, vahşi kurallarla yönetilen bir aile saltanatına dönüştürmesine izin verdi? Putin kendi vassalının rehinesine mi çevrildi? Yoksa kendisinin kontrol ettiği acımasız piyadesiyle çalışmak işine mi geliyor? Rus basını Putin'in kendisine Kadirov'u şikayet edenlere defalarca "Kadirov benim için Kafkasya'yı koruyor" dediğini yazıyor.
Ancak görünüşe bakılırsa sadece Kafkasya'da Putin'in çıkarlarını koruduğu için değil, Putin'in ülkenin tamamında sürdürmeye çalıştığı sistem için Kadirov gerçekten en doğru piyade. Putin'in halkı korkutmak için, muhalefeti ve medyayı tehdit etmek için, istenmeyen rakiplerini öldürmek için, Kremlin'in gerçek düşüncelerini dışarıya iletmek için böyle bir piyadeye ihtiyacı var. Kadirov ise bu rolün üstesinden çok iyi geliyor. Dolayısıyla kimdir Kadirov sorusunun cevabı çok basit. Kadirov Kremlin'dir. Kadirov Putin'dir.